Bir video çekiyoruz.
Durun.
Unturned mikrafon adlı bir video. Yeni seri. Başlayalım. Merhabalar beyefendi. Hoş geldiniz.
Kayda başlarım. Kayda başlarım.
Ee, ben Unturned mikrofon, Unturned S C Unturned videosundan sevmem. Unturned mikrofona hoş geldiniz. Şimdi ben size birkaç tane soru soracağım. Bu sorulara doğru bir şekilde cevap verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Başlayalım mı?
Ödül?
Ödül yok, şöyle bir şey.
Ödül var.
Ödül kamerada ünlü olacaksınız işte. Şovumuza çıkacaksınız. Öyle bir şey işte. Beleşe şov.
Ben zaten ünlüyüm.
Okey. Arkadaşı yapalım ya, kıyafetçi. Merhaba kıyafetçi bey.
Merhaba efendim.
Ee, şimdi Unturned, mikro, Unturned mikrofon şovundasınız. Size birkaç tane soru soracağım. Buna doğru, doğru bir şekilde cevap vermenizi istiyorum. Ee, başlıyoruz.
Dinliyorum.
Tamam, soruları okuyayım bir. Şöyle. Not defterinde vardı galiba. Kimse bakmadan yaptığınız üç şey nedir?
Bir daha tekrar eder misiniz?
Kimse bakmadan yaptığınız üç şey.
Bakmadan yaptığım üç şey.
Evet.
Ee, tuvaletimi yapıyorum kimseye bakmadan.
Evet.
Ee, e, çocuk var mı? Neyse.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Malafatlı şak şak gibi.
Müziği durdur, müziği durdur. Keserim.
Ee, diğer sorunuz.
İkinci soruya başlıyorum. Tamam. Li
Evet.
İleride yapmam dediğiniz üç şey.
İlle de yapmam.
Evet. İleride yapmak istemediğin üç şey yani.
Ee, kesinlikle ama kesinlikle brokoli yemem. İlle de yapmam.
Tamam. İki tane kaldı.
Ee, legal yoldan para kazanmam Unturned'da. Kesinlikle illegal yollar. Ee,
Evet.
daha da aklıma gelmiyor şu anlık.
Tamam. Diğer sorumuzu geçelim. Arkadaşım sireni bir kapatır mısın ya? Heh, tamam.
Polis arabası çaldım.
Dostlar bir... Tamam, ben diğer sorumuzu geçelim.
Ee,
Sizi anlatan üç şey nedir?
Vermem gelirsen vururum. En azından burada korumalık yap.
zaten üç şey: illegal, kazık,
Evet.
Özel bir çanta
haram yemek.
Anladım.
Yani
<laughs>
Evet. Ben ünlüyüm.
Ve ve son sorumu söylüyorum.
bana gerekmez.
Olmazsa olmaz dediğiniz üç şey nedir?
Beğendim.
Boş senin işine yaramaz.
Olmazsa olmaz dediğim e, uyuşturucum, e, silah depom ve çak, e, s- çalıntı arabalarım. Hatta bir tane ekleyeyim, çalıntı ruhsatlarım ve kimliklerim.
Anladım. Abo.
Evet, tamam.
Ee, çok teşekkür ederiz. Yayınlıyorum bu arada yani.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Hadi iyi günler.
Evet, hiç, hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil.
Geldik röportaj yapacak.
Unturned mikrofon. Unturned mikrofon. Merhabalar beyefendi.
Merhaba, buyur.
Ben Unturned mikrofondan S C. Bu, size birkaç tane soru soracağım. İ- ister misiniz?
Evet, buyurun.
Tamam, ilk sorumuza başlayalım. Arkadaşlar fazla kamera önünde durmayalım lütfen. Biraz çekin. Bir kişi kalsın sadece konuştuğum kişi. Tamam, şöyle konuşabiliriz. İlk sorumu soruyorum. Kimseye bakmadan yaptığınız üç şey nedir? Evet. Kimseye bakmadan yaptığınız üç şey.
Yatağın altına saklan.
Ha.
Yatağın altına gir.
Evet, başka?
Sadece bu. Yatağın altında da başka şeyler yap.
Anladım. Ha, anladım. İkinci sorumuzu geçelim.
Bana da sorun, bana da.
Tamam, soracağım. Biraz sıranızı bekleyin. İki... Hiç ya ileride yapmayacağım dediğiniz üç şey nedir?
İkiz olmak. Mal mal gezmek.
Ha, başka bir şey var mı?
Yok.
Tamamdır. Diğer sorumuzu geçelim.
Bu arkadaşlarda niye silah var?
Ee, ona hiçbir fikrim yok. Ee, sizi anlatan üç şey nedir? Bu arkadaş kameraman bu arada. Sizi anlatan üç şey nedir?
Biliyorum. Bundan ben korkuyorum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sizi anlatan üç şey nedir?
Allah beni anlatacak anlatacak üç şey yoktur burada.
Ha, <laughs> anladım.
Hiçbir şey anlatamam.
O zaman son sorumuzu geçelim.
Tabii.
Olmazsa olmaz dediğin üç şey nedir? Burası server'a girebilirsiniz. Olmazsa olmaz dediğiniz üç şey. Ne düşündüm be kanka? <laughs>
Tamam. Ben gidiyorum.
Ee,
Tamam,
Tamam, ben de efendim, ben de.
tamam. Tamamdır. Size geçelim. Ne motormuş be. Tamam.
Efendim bir bekleyin, ses var da anlamıyorum. Ha evet.
Ha, ilk sorumuzu geçelim. Bir iki kişi de aldık.
Buyurun.
Kimseye bakmadan yaptığınız üç şey nedir? Bir daha sorayım mı?
Tuvaletimi yapmak. Yani kim kimseye bak bakmadan yapıyorum bunu yani.
Ya kimse size bakmadan yani başka bir şey yapmıyorsunuz mu?
Evet.
Ama vay be.
Ya
<laughs> Tamam, anladım.
Boş verin, evet. O kadar. Sadece bir tane.
İki, o zaman ikinci sorumuzu geçelim. İleride yapmam dediğiniz üç şey nedir?
İstismar etmek. Fidye istemek. Hmm, te, te, tecavüz etmek falan filan. Asla ya- yapmam bunları. Banka fa- falan falan.
An anladım. Anladım.
Haram olan hiç hiçbir şey yapmamak yani. Bu kadar.
Tamamdır. Diğer soruya geçelim. O B S'den bakayım, yayın kayıtta mıyız?
Buyurun.
Ee, sizi anlatan üç şey nedir?
Şimdi ben anlatan üç şey nedir? Hemen söylüyorum. Im, nasıl desem ya?
Nasıl yapıyorlar şu?
Ha, buldum. Cosa Nostra Baran.
Evet, tamamdır. Son sorumuzu geçiyoruz o zaman.
Evet.
Olmazsa olmaz dediğin üç şey.
Telefon, bir, bilgisayar, internet, ailem. O kadar.
Dört şey o da ama neyse. Neyse, çok teşekkür ederim. Yayınlıyorum bu arada bunu. İyi günler.
Ee, YouTube, YouTube mu?
Aynı YouTube yakında Discord'da duyuru kısmına gelecektir videomuz.
Nereye?
Takipte kalmayı unutmayın.
Kanal ismi ne peki?
Hmm, evet.
Dediğim gibi dostum ya- yakında bak dediğimiz gibi bak.
Öğrenebilir miyim?
Discord duyuru kısmından öğrenebilirsin.
Ben ama
Aynen yakını.
Tıklandığında orada olacak.
pek bakmıyorum ama ben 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 oraya pek bakmadığım için sen
İyi, bakarsın
Ha.
kanal ismini versen olur mu?
artık. Bakarsın artık. Artık bakarsın. Artık bakarsın gel.
Bakarsın so sonra gösterirsen. Hadi kolay gelsin. İyi günler.
Hadi iyi günler.
Başlayalım. Ee, ilk sorumuz geliyor. Şöyle. İleride kimse bakmadan yap. Kimse bakmadan yaptığın üç şey nedir kameraman?
Yok.
Yok mu? Vay ne temiz insanlar ya. İkinci sorumuzu geçelim. İleride yapmak istemediğin üç şey.
Vatana ihanet etmek, jandarmalıktan jandarmaya ihanet etmek ve polise ihanet etmek.
Anladım. Diğer sorumuzu geçelim. Sizi anlatan üç şey nedir?
Üstümdeki kıyafetler.
Başka bir şey yok mu? Vay.
Yani bir de jandarma olmam yani.
Ha, anladım. Diğer sorumuzu geçelim. Bayağı iyi gidiyor bu sefer. Bak kamera işi biliyor. Size diğerleri sormadığım bir soru soracağım. Sizce mutlu olmanın üç yolu ne nedir? Mutlu olmanın üç yolu.
Sevdiklerine iyi davranmak, ailene iyi davranmak, polislere iyi davranmak.
Anladım. Yayınlıyorum. O zaman bir kişi daha bulduktan sonra bu işi bitirelim kameraman. Hadi gel. Vardı belki bir kişi daha.
O zaman sıradaki kişi.
Aynen. Kameraman da kendini... Ben Unturned Mikrofon'dan S C. Nasılsınız?
He, iyi. Siz nasılsınız efendim?
Ben de iyiyim. Şimdi size birkaç tane soru sormak istiyorum. İster misiniz soru sormamı? Başlıyorum o zaman.
Evet.
Kafa salladığı için dedim zaten. Kimse bakmadan yaptığınız üç şey nedir?
Ee, gitar çalmak, ee, başka oturmak ve halay çekmek.
Burada S alayım. Anladım. İki saniye şöyle durun, ben bir S alacağım da. Şöyle. Güzel oldu çünkü. Kaydet. Ee, diğer iki sorumuzu geçelim. Beyefendi. Başlıyorum. Tamam şöyle. İleride yapmam dediniz.
Allah, kamera düştü, bir dakika.
Hop Allah.
Kamera düştü.
İyi ki sağlam kameraymış ya. İleride yapmam dediğiniz üç şey nedir beyefendi?
Ee, İleride yapmak istemediğim şeyler ee, adam olmak,
Hı. <laughs>
sonra işten kaçmak, sonra içki içmek, yani bunlar.
Ha, anladım. <laughs> Güzelmiş. Tamamdır. Şimdi diğer sorumuzu geçelim. Bu arada çok iyi ya.
Peki de.
Sizi anlatan üç şey nedir?
Ne anlatan? Ee, e, gitarist, ee, palici, ha palici ve deli yani, çünkü I Q sıfır da bende.
Basitçi galiba. Ha, anladım. Burada ben en kötü maltez yaparım. Diğer sorumuzu geçelim.
Bunlar
Ve son sorumuz.
tabii ki de.
Olmazsa olmaz dediğin üç şey nedir?
Ee, gitar, başka ee, şu adamın elindeki kamera
<laughs>
ve ee, şu bina ve şu konser, pardon bu bina değil, bu konser yeri.
Anladım.
He.
Olmazsa da paramı kazanamam. Fakir kalırım.
Ha. Çok iyiymiş.
Mikrofonu kamerayı kapatmadan bir şey yapabilir miyim?
Evet.
Biraz geri çekilir misiniz? Sen sen hariç, sen orada kal. Vatan haini!
Kamera roket patlattı amına.
Kamera tehlikeli beyler. Neyse arkadaşlar, daha çok böyle video istiyoruz.
<laughs>
Es kolay gelsin, iyi roketler.
Ne? Hmm. Etrafı susturayım. Burada server'ın arabası kasıyor. Neyse arkadaşlar, neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Bu daha çok böyle Unturned mikrofon tarzı şeyler istiyorsanız kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Bu arada server'ın I P portu açıklama kısmındadır. Neyse görüşmek üzere. Bye.